Shut up and sit down.
Herkese merhaba, ben Burak Görkem Tuncabayın. Kolay İngilizce Dersleri serimizin 26. bölümüyle devam ediyoruz. Bugün sizlerle possessive adjectives yani sahibiyet sıfatlarını göreceğiz. Sahibiyet sıfatlarını size örnek cümleler üzerinden anlatacağım. Zaten daha önceki derslerimizde birçok cümlemizde sahibiyet sıfatlarını kullandık. Birinci cümlemizden başlayalım. My dad. My benim demek. Ben öznesi için kullanılan bir sahibiyet sıfatıdır bu. Benim babam, my dad is a superman. Bir süpermen. Burada cümlemin öznesi my dad. Sahibiyet sıfatlarından sonra bir isim gelmek zorunda. Ben burada dad, baba kelimesinin başına my koyarak kimin babası olduğunu göstermiş oldum. My dad, benim babam. İkinci cümlemde I love my dad. Babamı severim. İlk cümlemde my dad cümlemin öznesiydi. İkinci cümlemde ise my dad cümlemin nesnesi oldu. İkinci cümlemin öznesi ne? I, ben. Nesnesi ne? My dad. Bunu teyit etmek için fiilimize isterseniz soru sorabiliriz. Love, sevmek. Fiilimize soru sorarak cümlenin diğer ögelerini buluyorduk. Kim sever? I, ben. Neyi severim ben? My dad, babamı. Bu benim nesnem oldu. She leaves her clothes on the floor. Leave, bırakmak demek. She leaves, o bırakır. Neyi bırakır? Her clothes, kıyafetlerini bırakır. Bu benim nesnem. Burada her, onun demek. Öznem she ise possessive adjective olarak her'ü kullanıyorum. Her kızlarda onun anlamına geliyor. She leaves her clothes on the floor. O kıyafetlerini, elbiselerini yere bırakır. On the floor, yerin üzerine. Her clothes look great. Look, buradaki anlamı görünmek demek. Her clothes, onun elbiseleri harika görünüyor. Her clothes look great. Burada her clothes ne oldu? Cümlemin öznesi oldu değil mi? Cümlenin başında olan cümlenin öznesiydi çünkü. You must eat your food. Must hatırlarsanız fiile meli malı anlamı katıyordu. Buradaki fiilim eat, yemek. Must eat, yemeli. You must eat, sen yemelisin. Sen neyi yemelisin?
Your food. Yemeğini yemelisin. Your, senin yemeğini. Sadece burada food desem you must eat food, yemek yemelisin olur. Your food dediğim zaman yemeğini yemelisin oluyor. Your food is delicious. Senin yemeğin lezzetli. Burada your food cümlemin öznesi oldu. Bir önceki cümlemde ise your food cümlemin nesnesiydi. Ben yine bu cümlemde eğer your'u atarsam food is delicious, yemek lezzetli olur. Your food, senin yemeğin lezzetli. My food dersem benim yemeğim lezzetli. Her food dersem kızlarda onun anlamına geliyordu. Onun yemeği lezzetli. We wait for our turn. We, biz demekte hatırlıyorsanız biz öznesi. We wait, biz bekleriz. Wait her zaman for'la birlikte kullanılır. We wait for our turn. Biz sıramızı bekliyoruz. Our turn. Our bizim demek. Eğer cümlemin öznesi we ise possessive adjective olarak our'u kullanıyorum. Our turn is after your turn. Burada our turn bizim sıramız cümlemin öznesi oldu. Cümlenin başında çünkü. Bir önceki cümlemde cümlemin nesnesiydi. Our turn is after your turn. Bizim sıramız sizin sıranızdan sonra. Your hem senin hem sizin anlamına geliyor. Ben burada sizin anlamında kullandım. Bizim sıramız sizin sıranızdan sonra. Your turn ise burada cümlemin nesnesi oldu. Şimdi kurduğumuz cümlelere en baştan bir bakalım. İlk cümlemde possessive adjective olarak my'ı kullandım. My'ı hangi özne için kullanıyorum? My'ı ben için kullanıyorum. Ben öznesi için. I ise eğer cümlemin öznesi o zaman my ile yapacağım. Cümlemin öznesi eğer she ise o zaman her'ü kullanıyorum değil mi? Eğer cümlemin öznesi you, sen isen o zaman senin sahibiyet sıfatını kullanıyorum. Eğer cümlemin öznesi we, biz ise o zaman our, bizim sahibiyet sıfatını kullanıyorum. Diğer özneleri tahtayı sildikten sonra size göstereceğim. Evet, şimdi bu örneklerimize bakalım. They do their homework on time. On time zamanında demek. Onlar ödevlerini zamanında yaparlar. Buradaki fiilim do, yapmak fiili. Neyi yapar onlar? Their homework, ödevlerini. Bakın burada their onların anlamına geliyor. Ve bir isimle birlikte kullanılıyor değil mi? Ben burada eğer their'i kullanmazsam ne olur? They do homework on time. Onlar ödevi zamanında yaparlar. Ama their koyduğum zaman anlam ne oldu? Onlar ödevlerini zamanında yaparlar. Yani ödevin kimin olduğunu ben burada anlatmış oldum their koyarak.
Bir sonraki cümle: Their homework is difficult. Onların ödevi zor. Difficult, zor demek. Ne zor? Onların ödevi. Bakın burada their homework cümlemin öznesi oldu. Burada ise nesnesiydi. Eğer cümle başındaysa öznedir. Fiilden sonra geliyorsa nesnedir. My brother is very mean. Mean pinti demek. Benim erkek kardeşim, my brother is very mean. Çok pinti. But ama I love my brother. Ben erkek kardeşimi seviyorum. Ben burada my brother yerine him kullanabilirim, değil mi? I love my brother yerine, ben erkek kardeşimi severim yerine ben onu severim. I love him. Hatırlarsanız bir önceki dersimizde sizlerle object pronouns konusunu görmüştük. Nesne zamirlerini. Ben burada nesne zamiri olarak him'i kullanabilirim. His hair is very long. Onun saçı, his hair is very long, çok uzun. He should go to barber shop. O berbere gitmeli. Buradaki possessive adjective'im his, onun. Erkeklerde onun anlamında his'i kullanıyorum. Eğer cümlemin öznesi he ise o zaman possessive adjective olarak his'i kullanıyorum. She loves his car, not his personality. O onun arabasını sever. Not his personality, kişiliğini değil. Bakın burada iki tane possessive adjective'im var. His car, onun arabası. His personality, onun karakteri, kişiliği. Evet, eğer cümlemin öznesi they ise their, onların possessive adjective'ini kullanıyorum. Cümlemin öznesi eğer he ise o zaman his, onun possessive adjective'ini kullanıyorum. Evet, burada yazanlar bakın I, she, you, we, they, he, bunlar cümlelerin öznesi olabilir ancak. Bunlar ise possessive adjective'ler. Yani sahibiyet sıfatları. Bunlardan sonra muhakkak bir isim gelmek zorunda. Cümlelerimize bakın. Their homework, onların ödevi. My brother, benim erkek kardeşim. His hair, onun saçı. His car, onun arabası. His personality, onun karakteri. Yani my'ı, her'ı, your, our, their, his, bunların hiçbirisini tek başına kullanamazsınız. Bunlardan sonra muhakkak bir isim gelmek zorunda. Biz sizlerle önceki dersimizde object pronoun'ları görmüştük hatırlarsanız. Object pronoun'lardan sonra bir isim gelmiyordu. Çünkü object pronoun zaten bir nesne zamiriydi. Zamirler isimlerin yerine kullanıldığı için de object pronoun'dan sonra bir isim gelmiyor. Mesela burada bir tane örnek verdik bakın. Him.
I love my brother. Ben erkek kardeşimi severim. Benim erkek kardeşimi. Ben burada my brother'ı atıp onun yerine ne kullanabilirim? Him'i kullanabilirim. Burada him ne yerine kullanıldı? İsim yerine kullanıldı. Son olarak şimdi sizlerle possessive adjectives ve possessive pronoun'ları bir karşılaştıralım ve ikisinin arasındaki farkı iyicene anlayalım. Önceki dersimizde sizlerle possessive pronoun'ları görmüştük hatırlarsanız. Possessive pronoun'lar sahibiyet zamirleriydi. Yani isimlerin yerine kullanılıyordu bunlar. Me bana, you sana, size, him ona, her ona, us bize, them onlara anlamına geliyordu. Bugün gördüğümüz possessive adjective ise bir isimle beraber kullanılıyor. Örneğin my book, benim kitabım, your idea, senin fikrin, his talent, onun yeteneği, her career, onun kariyeri, our choice, bizim tercihimiz, their secret, onların sırrı. Gördüğünüz üzere bunlardan sonra hep bir isim kullanmak zorundayım. Ama possessive pronounlar başlı başına kullanılır. Bunlardan sonra herhangi bir isim kullanılmaz. Ve bunların anlamlarını birbirine karıştırmayın. My benim, me bana, your senin, you sana. Aynı zamanda sizin size. His onun, him ona. Her'ün possessive adjective ve possessive pronoun hali aynı. İkisi de hem ona hem onun anlamına geliyor. Her'ü kızlarda kullanıyorduk. His'i ise erkeklerde kullanıyorduk. Our bizim, us bize, their onların, them onlara anlamına geliyor. Evet, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı bir ders olmuştur. Bir sonraki ders görüşmek üzere. See you next lesson. Take care. Bye.